Genel kurula başlamadan önce yönetim kurulu adına sevgi ve saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Öncelikle divan teşekkürünü yerine getireceğiz. Aşağıda isimleri yazılı kişiler divan başkanlığına ve katipliklere seçilmelerini teklif ediyoruz. Divan başkanlığına Levent Bartın, divan katipliğine Aykut Çakır, divan üyeliğine Celal Kazanç. Teklif edenler imzalarıyla birlikte Ali Arat, Sinan Aydın, Tarık Gündüz, Cihan Kurt, Anılcan Aydoğdu, Ahmet Han Arat, Tekin Arat, Engin Arat, Alihan Arat, Murat Özcan. Bu arkadaşlarımızın divan teşekkürü için oylamaya sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Muhterem üyeler ve değerli misafirlerimiz, bir hizmet ne kadar zaruri ve ne kadar mühimse onu ifa etmenin de o kadar zor olduğu hepimizin malumudur. Yaptığımız iş insana hizmet işidir. Onların can ve mal güvenliğinden emin olmanın mesuliyeti vardır. Bu mesuliyet içinde görevlerimizin bilincinde olmak, bu şuurla hareket etmek her meslektaşımız için şüphesiz çok önemlidir.
on bir iki bin yirmi dört tarihli Olağan Genel Kurul Toplantısı Denetleme Kurulu raporu. Çarşamba Emniyet ve Asayiş Hizmetlerini Destekleme Derneği'nin otuz on bir iki bin yirmi dört tarihinde beş bin iki yüz elli üç sayılı Denet Dernekler Kanunu'nun dokuzuncu maddesi uyarınca tarafımızdan yapılan denetiminde aşağıdaki belirtilen hususlar tespit edilmiştir. bir. Dernekler yönetiminin otuz ikinci maddesi gereği tutulması zorunlu olan defterlerin ilgili mercilere tasdik edilerek kullanıldığı. iki. Gelirlerin alındığı belgesiyle tasdik edildiği ve harcamaların mevzuata uygun ve geçerli belgelerle yönetim kurulu kararlarına göre yapıldığı. üç. Dernek alındı belgelerinin para toplama yetkilerinin zimmete teslim edildiği ve yetkililerce toplanan paranın Dernekler Yönetmeliği'nin kırk yedinci maddesi hükümleri çerçevesinde süresi içerisinde dernek saymanına teslim edildiği. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Açık yapılması kararı almıştır. Seçim için liste alabilir miyiz? Listeyi takdim ediyorum. bir. Ali Arat, iki. Sinan Aydın, üç. Mahmut Çekiç, dört. Cumhur Kaya, beş. Murat Özcan, altı. Levent Bartın, yedi. Cihan Kurt, sekiz. Ferit Akın, dokuz. Tarık Gündüz, on. Dursun Makas. Arkadaşlar listemiz tek liste. Açık oylamayı kabul ettiniz. Sizleri listeyi kabulüne davet ediyorum. Kabul edenler, Kabul etmeyenler, başkan seçimi bitmiştir arkadaşlar. Hızlı bir şekilde de e, sanırım bir şey var. Tüzük değişikliği alakalı. Onu da verdiniz. Divan Başkanlığı'nın denetleme kurulu üyeleri var. Onları da okuyorum arkadaşlar. bir Erhan Akkaya, iki Tarık Taner Torun, üç Kerim Altıntaş, dört Levent Akıncı, beş Aykut Çakır, altı Bakatur Besim Saka. Bunu da oyluyorum arkadaşlar. Kabul, kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Yok olur mu abi? Ne demek ya? Ne demek?